Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci dersimiz olan Güneş Sistemi konusuna bugün giriş yapıyoruz. Arkadaşlar daha önce biliyorsunuz ayın yapısından bahsetmiştik, yıldızlardan bahsetmiştik. Güneşin de bir yıldız olduğundan bahsetmiştik ama bizim dünyamızın da içinde yer aldığı güneşin oluşturduğu bir sistem vardır. Biz buna güneş sistemi adını veririz. Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Bugün bu derste neler öğreneceğiz? Güneşin etrafında dönen gezegenler olduğunu düşünebiliyor musunuz? Güneşin etrafında gezegenler dönüyormuş. Güneş etrafında dönen tüm gezegenlerden de büyük olduğunu görecekmişiz. Şöyle aslında bize şu görsel de anlatıyor. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz şu büyük olan yapı güneşi temsil ediyor. Ve etrafında da dönen gezegenleri görüyorsunuz. Şurada farklı farklı gezegenler var. Hatta bizim dünyamızda bakın tam şurada yer alıyor. Bize diyor ki yukarıdaki fotoğraf güneş etrafında dolaşan gezegenleri gösterir. Bu gezegenler nelerdir? Şimdi birazdan söyleyeceğiz zaten arkadaşlar bu gezegenlerin neler olduğunu ama siz bunun dünyanın burada olduğunu şimdi söyleyebiliriz. Geriye kalanları da birazdan sizle paylaşacağım. Şimdi biliyorsunuz keşfediyoruz etkinliğimiz var. Burada güneşin etrafında dönen cisimler nelerdir onları öğreneceğiz. Bunun için bir kartona, bir keçeli kaleme ve oyun hamuruna ihtiyacımız olacak. Karton, keçeli kalem, renkli kalem ve oyun hamuru. Bunları sağladıktan sonra arkadaşlar artık birinci aşamamıza geçebiliriz. Birinci aşamada oyun hamurundan güneşi temsil eden bir tane sarı top yapacağız arkadaşlar. Şuradaki gibi. Topu karton kağıdın tam ortasına koyuyoruz. Bakın şurada arkadaşlarınız koymuş. Sonra şekilde gösterildiği gibi şu şekildeki gibi arkadaşlar 8 tane renkli top yapıyoruz. Oyun hamurunu kullanarak, tamam mı? 8 tane. Burada tabii bir tanesi güneş, geriye kalanları da gezegenleri temsil edecek. Merkezi güneş olan 8 adet elips çember çiziyoruz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, ben biraz daha yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi şu elips çemberlerden çiziyoruz. Tam ortaya güneşi koyacağız. Etrafına 8 tane şöyle gittikçe büyüyen çemberlerimizi de çizeceğiz. Tamam mı? Çizdik. Şu anda ne görüyorsunuz? Bunu bir özetleyeceksiniz. Sonra arkadaşlarımızla birlikte çember üzerine birer tane top yerleştireceğiz. Tamam mı? Bu topları buraya yerleştiriyoruz. Bu toplar neyi temsil ediyor? Arkadaşlar biraz önce söyledik. Güneşin ortada olduğu ve etrafında da gezegenlerin dolaştığı sisteme biz güneş sistemi diyorduk. Demek ki ortada yıldız olan güneş ve onun etrafına dizilmiş olan gezegenler var. Bu gezegenlerden bir tanesini çok yakından tanıyoruz. Kim o?
Evet, içinde yaşadığımız, üzerinde yaşadığımız dünya. Dünya da bunlardan bir tanesi arkadaşlar, tamam mı? Güneş etrafında gezegenlerin hareketini gösteren etkinliği de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Evet, etkinliğimizi yaptığımıza göre güneş nedir? Gelin hep birlikte bir bakalım. Daha önce güneşin çok sıcak olduğunu ve gündüz görebildiğimizi söylemiştik arkadaşlar. Güneşin bir yıldız olduğunu, işte bizim ışık kaynağımız olduğunu da söylemiştik. Kızgın, parlak, büyük bir topa benzer arkadaşlar. Dünyadan da kat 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 büyüktür. Fakat bizden çok uzak olduğu için bu küçük görünür arkadaşlar. Normalde dünyamızdan yani çok fazla büyüklüğü var. Uzayda güneşten de büyük yıldızlar var. Güneş bir yıldızdı ya. Güneşten de büyük yıldızlar var. Düşünebiliyor musunuz? Ama Güneş dünyaya en yakın olduğu için arkadaşlar biz güneşi diğerlerinden büyük görürüz. Gördüğünüz gibi burada sıcak bir yapı olduğunu da anlayabiliyorsunuzdur. Sürekli böyle patlamalar gerçekleşiyor. Güneş bize ısı ve ışık verir. Isı ve ışık kaynağımızdır. Biliyorsunuz yazın bizi mesela nasıl ısıtır? Kışın soğuk havalarda bir anda güneş çıkır ve karları eritebilir, değil mi? Suyu, havayı, karayı ısıtır. İnsan, hayvan ve bitkiler dünyada yaşamak için güneşe ihtiyaç duyarlar. Eğer güneş olmasaydı arkadaşlar bizim yaşamımızda olmazdı. Güneş bizim ısı ve ışık kaynağımızdır. Evet. Peki güneşin çevresinde neler döner? Arkadaşlar şurada biraz önce etkinlikte yaptık. Güneşin çevresinde dönen biz cisimlere gezegen ismi veriyoruz. Hani şurada görmüştük ya. Bakın şu güneşin etrafında dönen bu gök cisimlerine biz ne ismini veriyormuşuz? Şöyle şunu yapalım arkadaşlar. Şöyle getireyim. Şu ortada güneş var gördüğünüz gibi. Etrafında dönen bu gök cisimlerine gezegen ismini veriyoruz. Bakın burada kim var? Şurada bizim dünyamız. Dünyamız da bir gezegen mi? Elbette bir gezegen. Dünyanın yanında da bakın ay var. Onun uydusu. Dolayısıyla arkadaşlar bunu tekrar etmek gerekirse güneş sistemi ortadaki güneşten ve onun etrafında dönen gezegenlerden oluşur. Bu gezegenlerden bir tanesi de kimdir? Bizim dünyamızdır. Dünyayı da burada görüyoruz. O halde şöyle bir isimlerini öğrenelim arkadaşlar. Güneş, şöyle etrafına dizilmiş olan gezegenler ve bu gezegenler arkadaşlar sabit durmaz. Sürekli bunlar ne yapar? Dönerler. Şu şekilde döner. Venüs bu tarafa doğru döner. Dünya böyle döner. Bunların hepsi arkadaşlar Gördüğünüz gibi bu şekilde dönüş yaparlar. Hepsi dönüyor. Hepsi, örneğin mesela dünyayı gösterelim. Bu şekilde bir şu yörüngesinde döner ama şu çizginin dışına çıkmaz. Şuradaki yörüngeyi görüyorsunuz. O yörünge üzerinde dönüş yapar. Burada arkadaşlar Güneş'e en yakın olanın ismi, en yakın olan gezegenin ismi Merkür'dür. Sonraki gezegenin ismi Venüs. Sonra bizim üzerinde yaşadığımız Dünya. Sonra Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Kimmiş? Merkür en yakın olan, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bunlar arkadaşlar dünyanın etrafında dönen diğer gezegenler. Güneş'e en yakın olan gezegen kimmiş? Merkür. En uzak olan gezegen ise Neptün'dür arkadaşlar. Şimdi ders tekrarına gelelim. Ben de kalemimi alayım. Birlikte tekrarımızı yapalım arkadaşlar. Evet, diyor ki Güneş sistemi nelerden oluşur? Nelerden oluşuyordu arkadaşlar? Güneşten ve gezegenlerden değil mi? Evet. Gezegen neydi arkadaşlar? Gezegen dünyanın etrafında dolanan gök cisimleriydi. Bunu da söylemiş olalım. Evet, bu sorumuz da tamam. Güneş sistemindeki dünya gezegeninde neden canlı varlıklar bulunmaktadır arkadaşlar? Biliyorsunuz çok yakın olsaydı aşırı sıcaktan dolayı ya burada canlı olmayacaktı. Çok uzak olsaydı da soğuktan dolayı olmayacaktı. Dünya öyle bir mesafededir ki canlılığın oluşması için arkadaşlar uygun yere konumlanmıştır. Bu nedenle dünya gezegeninde canlılar vardır. Fen bilgisi ve toplum konusunda gökyüzünde çok sayıda parlak yıldız var. Eskiden dedelerimiz yolculukları sırasında yönlerini bulmak için yıldızları nasıl kullanılırdı? Fotoğrafları kapsayan bir tablo hazırlayıp arkadaşlarınızla paylaşın. Bundan da büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Onlar yıldızlara bakıp nasıl yön tayini yapıyorlarmış. Bunları onlara sormayı unutmayın arkadaşlar. O halde bilimsel okumamızı yapabiliriz. Şimdi siz arkanıza yaslanın ve beni can kulağıyla dinleyin. Teleskop. Astronom güneşi, ayı, bazı yıldızları ve gezegenleri görebilen, izleyebilen ve evreni araştıran bilim insanıdır. Bu çalışma için teleskop gerekmektedir. Teleskop, uzakta olan cisimleri büyüten, detayları yakından görebilmemiz için görüntüyü yaklaştıran ve büyüten alettir. Bilim insanları evreni araştırmak için büyütme gücü fazla olan teleskopları uzaya göndermektedirler. Evet, normalde bir arkadaşlar insan tipi bir teleskop görüyoruz burada. Bu teleskop sayesinde biz ne yapıyoruz? İşte güneşi, diğer gezegenleri, yıldızları inceleyebiliyoruz. Bu cihazın adı neymiş? Teleskop. Siz de böyle uzayı merak ediyorsunuz. Bir teleskop edinebilirsiniz. Uzakta olan yıldızlar ve gezegenleri görmek, incelemek için bilim insanlara yardımcı olan alet işte teleskop ismini alıyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi gelelim bölüm tekrarımıza. Aşağıdaki cümleleri arkadaşlar uygun kelimelerle doldurun diyor. Hemen siz bunu zaten artık öğrendiniz. Hep birlikte kalemlerimizi hazırlayalım ve doldurmaya başlayalım. Arkadaşlar ay değişik şekillerde görünmektedir. Bu şekillere ne demiştik? Farklı farklı, hani hilal vardı, dolunay vardı, yarısı gözüküyordu, ucu gözüküyordu. Ay değişik şekillerde görünüyorsa buna biz ne diyorduk arkadaşlar? Ayın evreleri. Aferin. Geceleri gökyüzünde parlayan birçok cisim görüyorum. Bunlara biz ne diyorduk arkadaşlar? Ne diyorduk hatırlayın. Hatırlıyor musunuz? Evet, geceleri gökyüzünde parlayan ve ışık yayan cisimlere biz ne diyorduk? Yıldız diyorduk değil mi arkadaşlar? Bunlara yıldızlar denir. 3. Güneş sistemi güneşten ve etrafında dönen nokta noktalardan oluşur. Hatırlayın, ortada güneş vardı. Etrafında neler dönüyordu arkadaşlar? Aferin, gezegenler. Hemen onları da şöyle nota dedim. Gezegenlerden oluşur. 4. Nokta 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 dünyanın etrafında dönen kayalık cisimdir arkadaşlar. Dünyamızın etrafında kim dönüyordu hatırladınız mı? Ay dönüyordu. Aferin. Hemen onu da yazalım arkadaşlar. Onu da yazdık. Beşinci sorumuz, dünyaya en yakın olan yıldız hangisiydi? Çünkü onu görebiliyorduk. Diğerlerini nokta halinde görüyorduk. Onu büyük görüyorduk. Aferin. Arkadaşlar dünyanın en yakın olan yıldız güneşti. Onu da yazdık. Dünya, Venüs ve Mars nokta nokta gezegenlerindendir diyor arkadaşlar. Dünya, Venüs ve Mars nokta nokta gezegenlerindendir. Neyin etrafında dönüyorlardı? Güneşin hangi sistemdi? Güneş sistemi. Bunu da buradan işaretleyelim. Yedinci sorumuz, gökyüzünde gördüğümüz her cisme biz ne diyorduk arkadaşlar? Gökyüzünde bulunuyorsa gök cismi ismini vermiştik. Gök cismi. Evet. Bu şekilde sorularımızı ne yaptık arkadaşlar? Tamamladık. Sizler de kitabınızdan bu alıştırmaları yapmayı unutmuyorsunuz. Tamam mı? O halde yan tarafa geçiş yapabiliriz.
Aşağıdaki soruları cevaplayalım. Güneşe yakınlığına göre gezegenleri düzenleyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Ona göre şurada siz kendinize böyle bir maket hazırlayabilirsiniz. Ya da maket yoksa da defterinize çizin arkadaşlar. Çizmek de daha kolay. Aynı siz de Merkür, Venüs, Dünya, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'ü yakınlıklarına göre konumlandırıp bizim kitabımızdaki görselin aynısını çizebilirsiniz. Tamam mı? Güneş ile gezegenlerin arası çizgilerin boyları neden farklıdır demiş. Niye farklı farklı noktalarda? Çünkü birisi güneşe yakın, diğeri biraz uzak. Uzaklıklarına göre sıralamış. Ayın yüzeyini iyi bir şekilde görebilmem için ne gereklidir? Hatırlayın, gök cisimlerine hangi aletle ben görebiliyordum arkadaşlar? Harikasınız. Ne kullanmamız gerekiyordu? Hemen onu da not edelim. Hani vardı ya böyle gök cisimlerini görebilmemiz için biz o cisme ne diyorduk arkadaşlar? Teleskop. Aferin. Dünyanın güneş etrafında dönmesi için bir yıl süre gerektiğini biliyorum. Peki güneşe en yakın gezegenin güneş etrafında dönmesi için bir yıl süre gerekir mi? Arkadaşlar şimdi bizim dünyamız bir yılda dönüyor. Diğer gezegenlerin hepsi farklı sürelerde dönüyor. Bunu unutmayın, tamam mı? Hani şurada bizim işte Merkür, Venüs, Dünya falan var ya. En yakın olan daha çabuk sürede dönecektir. Çünkü onun izleyeceği yol daha azdır. Onun için her biri daha farklı sürelerde dönerler. Bunu unutmayın. Geceleri gökyüzünde neler görüyorum diyor. Geceleri gökyüzünde neler görüyorduk arkadaşlar? Ayı görüyorduk. Yıldızları görüyorduk değil mi? Bunlar bizim geceleyin gökyüzünde gördüğümüz gök cisimleriydi. Arkadaşlar dersimiz burada sonlandırıyoruz. Beni can kulağıyla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrarımızda yaptık. Yeni derslerimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.